Tören, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Törende daha sonra Yeniçeriler, Mehteran takımının çaldığı cenk havaları ve top atışları eşliğinde surlara hücum ederek kentin Osmanlı ordusu tarafından fethedilişini canlandırdı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin İstanbul'un fethiyle birlikte yeni bir yönetim anlayışının başladığının altını çizdi.
Orta Çağ'ın karanlığından yeni çağa dönüşen ve insanlığı geleceğe taşıyan bu fetih tüm insanlık için yeni bir sürecin başlangıcı olmuştur. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri İstanbul'un fethinin ikinci günü askerlerin sokakta dolaşmasını yasaklamış ve tüm yaşayanlara güvence altında olduklarını ilan etmiş. Ve yine ikinci günü şehreminini yani belediye başkanını atayarak dünyada yeni bir yönetim anlayışını dünyaya ilan etmiştir.
Törende Zeytinburnu Semiha Şakir Huzurevi sakinlerinden biri fetihle ilgili şiir okudu.
Sultan Mehmet otağını kurdular. Kumandanlar huzurunda durdular. Emir verdi, kol kol oldu ordular.
Türk Silahlı Kuvvetleri adına Yüzbaşı Soner Kahraman, fethin önemine ilişkin konuşma yaptı. Konuşmaların ardından İstanbul'un fethiyle ilgili okullar arası resim, şiir ve kompozisyon yarışmalarında dereceye giren öğrencilere ödülleri verildi. Kutlama programı tören geçişleriyle sona erdi.
İstanbul'un 558. yıl kutlamaları için geldiniz. Nasıl geçiyor?
Çok güzel, harika, çok memnunuz.
Neler hissediyorsunuz bugün de?
Çok duygulandık tabii. O zamanı yaşadık. Çok şükür bugünlere.
Çok mutluyum. Çok sevinçliyim.